Kolay gelsin cümleten. Oo. Susamlı çubuklar da taze gibi. Ne haber işte?
İyi abi.
Sami abi duydun mu? Şahin'in babası Almanya'dan geliyormuş.
Gelsin. Ne var bunda? Gelsin.
Vallahi bilmiyorum. Yani adamın oğlunu fena benzettin. Gelir intikamını alır abicim. Ağzını burnunu kırar senin, ben sana söyleyeyim.
Ojdere. Ojdere. Ne kırıyormuş bakayım o? Odun mu kırıyormuş? Odun mu kırıyormuş? Bana bak ya, zaten cennetim tepemde. Vallahi beni delirtmişsin ha.
Zaten hep tepende. Hep tepende. O tependen hiç inmiyor ki Sami abi. Vallahi sana Şahin'in babası gibi bir adam lazımmış. Sert, çetin ceviz bir adam. Adam yani güçlü. Kung fu bile biliyormuş. Kung fu.
Funku mu? Funku ne be?
Ne funkusu ya? Kung fu, kung fu Sami abi. <laughs> Vallahi hem de güçlü bilmiyorum ama siyah kuşak olduğunu söylüyorlar. En siyahından. Kömüre batırılıp çıkartılmış.
Ulan. Seni bana sayıdan verdiler.
Bak Sami abi, Sami abi. Sa Sami, vay Sami abi. <laughs> Haber önceden gelmiş galiba. Çünkü küreği yana saklamışsın tedbir için. Tırsak mısın sen be ya? Ha? Kalbim var, kalbim var.
Bismillah. Gel buraya. Gel buraya dedim sana.
Sami abi ne yapıyorsun be ya?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım aynı be ya.
Ne olacak ya? İyi işte. Ibık subuk konuşuyor. Adamın sinirlerini şeyine zıplatıyor.
Ya Sami abi, bir şey soracağım. Belki senin gerginliğin başka bir şeydendir. Hıncını ondan çıkarıyorsundur. Olabilir mi hiç düşündün mü? Şimdi Şahin'in babası geliyor ya.
Ha?
Hani gelip de acaba lan sen bizim oğlana falan der mi diye bir gerginlik.
Ha?
Şahin diyorum, Şahin, Şahin. <laughs> Sen Şahin'i yamulttun ya. Babası diyorum. Gelirse diye bir gerginliğin yok mu diyorum yani.
Aman ne kadar komik. Aa! Alakaya çay demle. Aman ne kadar komik. Gelirse gelsin ya. Niye benziyorum ben buradan? Gümrük memuruna mı? Almanya'dan gelenlere mi bakıyorum ben?
Ee, yok Sami abi, sen şimdi Şahin'i dövdün ya. Hani babası da gelip seni döver mi acaba diye diyor Ergun abi.
Yani.
Yavaş, yavaş, ojdere. Kimi dövüyor be? Bak. Kürek bende kürek.
Neyse iyi iyi bari. İyi ama sen onu elinden bırakma. Çünkü ben e, Ahmetler konuşurken duydum. Bayağı bir doksan falan bir herifmiş. Tekvando, karate falan bayağı bayağı sağlam yani. Birden baskın verir dükkana. Vallahi küt kafayı koyduğu gibi ne olduğunu şaşırırsın ha. Aman abi. Aman abi, aman yani.
Ama ne kadar komik. Aa, baba vereyim de halicik gidelim. E, gül gül gül. Ama çok gülme vallahi bu gidişte kırık plak Ergun olacağım, haberin olsun. Bak. Aa, aa.
Bırakma küreği ha, bırakma. Sami abi birden geliyor diye. Babacığım nasılsınız inşallah?
İyiyim ya. Damada bak ya. Devamlı anormal anormal hareketler ya. Hiç normal göremeyecek miyim seni ya? Allah Allah ne acayip tip ya.
Ya denk geliyor ya. Denk geliyor ya. Çok kötü denk geliyor ya.